Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video çektim. Yağ basınç sensöründen ya da yağ müşürü de diyorlar herhalde buna, yağ basınç müşürü. Kaçırıyordu. Bayağı aradım bunu. Alttan yağ damlatıyordu. Eğer yağ kaçırırsa aracınız, herkesin başına gelmesi muhtemel arızalardan biri bu da ve can sıkıcı bir şey. Hemen contalara bakın. İlk en üst contaya baktım, kaçak yok. Terleme varsa o sorun değil. Her arabada olabilir o. Eğer de conta yakmamışsa, ana contadan da silindir contasından da kaçırmıyorsa, şöyle bir sistemi var bunun. Ba- yağ basıncının. Bir de şöyle bir sensörü var, müşürü var. Bu müşürden kaçırıyordu. Müşür aldım bir tane. Zaten çok pahalı bir şey değil. Orijinali elli lira falan. on yirmi liraya da var. Ama e, işe yaramadı aldım. Çünkü gevşekmiş. Yani önce şu müşürün gevşek olup olmadığını kontrol edin. Gevşek alıyorsunuz. Şuradan sıvı conta yapmışlar daha önce zaten. Şimdi bunu temizleyip ben yeni bir sıvı, sıvı conta vuracağım. Bayağı yağlı bir iş, kirlendim. O yüzden kusura bakmayın. Elim ayağım çok kirlendi. Zor bir yerde benimki, şöyle motorun arkasında. Önce şu, şu egzozların kaplamasını söktüm. Kolay oldu. Bunu sökerseniz, bazılarınki yağ e, filtresinin hemen yanında oluyor. Yağ filtresini söküp kolayca temiz e, çıkarıyorlar bunu. Benimki de şu egzozun kaplama, kaplamasının yanındaydı diye zorlandım biraz. Onu söktüm, kolay oldu. Şimdi bunu yerine oturtturacağım, sıkacağım. Sorun çözülmüş olacak. Şurada hemen yeri. Şunun hemen altında, yağ filtresinin hemen üstünde. Şöyle bir şey. Yani bu yağ kaçırma olaylarının çoğusuna neden oluyor. Şimdi bunu takıp deneyeceğim ve size geri döneceğim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, yağ müşürümüzü yenisini alıp değiştirdik. Yağ müşürümüzden yağ kaçıyordu. Daha önce söylediğimiz gibi yağ kaçırıyordu. İşte orada görünen ucu o bakır renkli, bayağı yağ kaçırdı. Her yeri yağ, oralar belli. Bu yağ müşürünü değiştirirken alttan arabayı kaldırıp e, alttaki korumayı çıkarıp oradan değişiyorlar ama arabayı kaldıracak bir yer olmadığı için ben üstten denemeye çalıştım. İzlediğim videolarda hep alttan yapıyordular. Ben üstten şu üstteki yağ e, gönderme e, sistemimi, solenoid diye geçiyor. Solenoid sistem diye geçiyor şu. Bunu sökünce kolayca ulaştım ona ve taktım. Denedim, yağ falan kaçırmıyor. Böylelikle çözmüş oldum. İhtiyacınız olan e, aletler zaten belli. yirmi dört açıyor onu. yirmi dört lokma ya da yirmi yedi oluyor. Çıkan yirmi yedi idi, taktığım yirmi dört. Yani o başlıklar değişebiliyor.
Böylelikle bunu da çözmüş olduk. Dikkat edin ama şunun şeylerinden, saplamalarından birini kırdım ben. Bunlar çok ince oluyor. Tabi acemilikten şöyle göstereyim. Çıkarırken bunu kırdım. Bunlar ince, çok sıkmayın. Ee, sıkarken kırdım. Pardon, çıkardım. Şimdi yenisini alıp takacağım. Kalan kısmın ucu dışarıdaydı. Şanslıydım, çıkardım. Yani eğer ucu içeride kalsaydı ve derinde kalsaydı çok ciddi bir sıkıntı olurdu. Yani çıkarmanız imkansız, aletsiz, edevatsız. Ya motor inecek ya da bayağı bir uğraş isteyen bir şey yani. Şansım yaver gitti, çıkarabildim. Herkese bol şans, hayırlı işler. İnşallah birilerine faydası olur.